Cumhuriyet Halk Partili belediyeler artık standart belediyecilik hizmetlerini dört dörtlük yapıyorlar. İzmit Belediyesi'nin standart belediyecilik hizmetlerini dört dörtlük yaptığı konusunda bir şüphe yok. Şüpheye düşen varsa dönüp 31 Mart seçimlerine bakacak. İki kişiden birinin oyunu alan Sayın Belediye Başkanımız Fatma Kaplan Hürriyet'in karnesi 5 peki aferin. Bizim belediyelerimiz iktidarın yanlış politikaları sonucu yoksullaşan halkın en önemli beklentisi olan sosyal belediyecilik uygulamalarını her geçen gün hayata geçiriyorlar. Bütün belediye başkanlarımız vatandaştan takdir gören bu uygulamayı kendi kentlerine taşıdılar. İzmit'te daha önce bir tanesi açılmıştı. Şimdi Bekirpaşa'da ikinci bir kent lokantasını açıyoruz. Buradaki yemeği İzmit İlçe Örgütümüz karşılıyormuş. Gittiğim her yerde eğer birisi üstlenmediyse ilk günkü yemeği, belediye başkanının kredi kartını alıyorum. Kasaya veriyorum. Diyorum ki çekin bakalım hesabı ne kadarmış diye. Tabii Fatma Başkan beni meclisten de çok iyi tanıdığı için hazırlığı yapmış, yemeğin faturasını ilçe başkanlığına ödetmiş. Gıda mühendisi denetiminde, bir diyetisyenin gözetiminde, en iyi malzemelerle bir mercimek çorbası, bir orman kebabı, bir bulgur pilavı, bir ayran ya da yoğurt. Bugün burada 40 liraya satılıyorsa bu yapılan iş hiç şüphe yok maliyetinin de altındadır. Belediyenin de önemli bir sübvansiyonu vardır. Buradan yemek yiyen herkes Allah bereket versin, Allah razı olsun yapanlardan diyorsa, millet razıysa ben de başkanımdan ve bütün başkanlarımdan razıyım. Cumhuriyet Halk Partisi olarak biz artık muhalefet partisi olmayı bıraktık. Cumhuriyet Halk Partisi olarak 31 Mart günü muhalefetten istifa ettik biz.
Kent lokantalarımız sadece bir tabak yemek sunmuyor. Burada her tabak geçim sıkıntısı çeken ailelerin, emeklilikte ay sonunu getiremeyen büyüklerimizin, evinden uzak okuyup bir öğün yemeği düşünen üniversite öğrencilerimizin hikayesini anlatıyor aslında.
Bugün bu sofralarda sadece gıdayı değil, dayanışmayı ve umudu da paylaşıyoruz hep birlikte. Ekonomik koşullar hepimizi derinden etkiliyor. Enflasyonun, hayat pahalılığın boğduğu vatandaşlarımız en temel ihtiyaçlarını karşılamakta bile zorlanıyorlar artık. İşte tam da bu yüzden biz İzmit Belediyesi olarak halkımızın yanında olacağız dedik. Bir lokma ekmeği, bir tas çorbayı bile erişebilir hale getirmek için kent lokantalarını İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden sonra İzmit'te de hayata geçirmiştik ve geçtiğimiz yıl ilkini, birincisini merkezde açmıştık. Ve dedik ki sizlere söz veriyoruz, bu kapılar herkese, özellikle de en çok ihtiyacı olanlara sonuna kadar açık kalacak. Ama tabii eleştiriler de almıyor değiliz. Yok zararına veriyorsunuz, işte bu projeler sürdürülebilir değil. Biz göreve geldiğimiz 2019'dan bu yana ne yaptıysak vatandaş lehine, halk lehine, sosyal demokrat anlayışla ne hizmet hayata sunduysak karalamak için birileri her zaman en önde koştu ve bunun için hep çabaladı. Ama buradan açıkça söylüyoruz, evine ekmek götüremeyen, üniversite harçlığını denkleştiremeyen öğrencilerimizin, ay sonunu getiremeyen emeklilerimizin olduğu bir düzende biz kar zarar hesabı yapmayız. Biz bu sofrayı zarar ziyan diye değil, bir mecburiyet ve vicdani sorumluluk olarak kuruyoruz. Çünkü biliyoruz ki sokakta aç gezen bir çocuğun sorumluluğu hepimizindir. Bu kent lokantaları birçok vatandaşımızın gerçekten nefes aldığı, ekonomik anlamda rahatladığı, özellikle bir öğün yemeğini bile düşündüğü bir dönemde onlara ilaç gibi geldi. Önce öğrencilerle başlamıştık. Her gün bir öğün ücretsiz yemek sunan anne elini hizmete geçirmiştik. Sonrasında mahalle mutfaklarını yaptık ve dezavantajlı mahallelerimizde çok uygun ücrete yemekler sunduk. Şimdi de birincisinden sonra ikinci, özellikle bu bölgede, Bekirpaşa dediğimiz bu bölgede, benim de mahallem olan bu bölgede birçok insanımızın ihtiyacını karşılayacak olan bu kent lokantalarının ikincisini açıyoruz ve İzmit Belediyesi olarak her zaman yanınızdayız diyoruz. Bugünden itibaren de bu kent lokantalarımızda özellikle yardım etmek isteyen, ki bu kent lokantaları bir dayanışmanın da ürünüdür. Yardım etmek isteyenler için de askıda yemek uygulamasını da bugünden itibaren hayata geçirdik. Bir mobil uygulama yaptık ve birbirine destek vermek isteyen, birbirine omuz vermek isteyen bütün yurttaşlarımız için de Askıda yemek uygulamamız bugünden itibaren sizlerle olacak ve bugünkü yemek ücretsiz olacak. Bugünkü yemeğimizi özellikle İzmit İlçe Başkanlığımız, İzmit İlçe Başkanımız Gökhan Ercan ve yönetimi beraberce sizler için karşılıyorlar. Kendi bütçelerinden, şahsi bütçelerinden. Bunu da buradan söyleyerek teşekkür etmek istiyorum. Ve son olarak kent lokantalarımız. Halkın kalbine dokunan birer umut ışığı. Bu umut ışığını bugün bir kez daha büyütmenin gururunu yaşıyoruz. Sadece bugün değil, yarın da her daim halkımızın yanında olacağız. Çünkü biz bu kentte ve güzel ülkemizde dayanışmanın ve umudun adı olan bir partiyiz. Bir kez daha Sayın Genel Başkanıma huzurlarınızda hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Kent lokantamız hayırlı olsun efendim.
Gülümseİzmit, gülümse.